Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu alacalı kauçuk ağacı ile ilgili saksı değişimi yapacağım. Ayrıca genel bakımı hakkında kısa bilgiler vereceğim. Bu alacalı kauçuk ağacı nasıl bir yerden hoşlanır, bakımı nasıl yapılmalı, toprağı nasıl olur, bu konulara değineceğim. Bu bitkimizin gelişimi açısından önemli. Çünkü bitkimizin sevdiği şartları yerine getirirsek bitkimiz de güzel gelişimler göstererek, güzel gösterişli yapraklar vererek bizi de mutlu eder. Evet arkadaşlar, ben bu kauçuk ağacını, alacalı kauçuk ağacını Şok Marketi'nden almıştım. 45 TL. Yaklaşık 3 hafta önce kadar aldım. Yapraklarını çok beğendiğim için kendimi tutamayarak bu bitkiyi aldım. Çok seviyorum bitkilerin her türlüsünü. Çok çok seviyorum. Bahçe bitkileri olsun, iç mekan bitkileri olsun. Her birinin yeri ayrı ve farklı güzellikte olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi bu kauçuk ağacımızın birçok çeşitleri var. Siyah yapraklı kauçuk ağacı var. Düz yeşil yapraklı olan var. Bir de pembe yapraklı var. Evet, birçok çeşitleri var. Şimdi ben bu alacalı kauçuk ağacını neden saksı değişimi yapıyorum? Çünkü saksısı çok küçük geliyor ve artık yaprakları deforme oluyor yer sıkışıklığından. Bunu nasıl anlıyorum? Sizlere de göstermek istiyorum. Saksısından alabilirsem. Evet, saksı değişimi geldiğinden zaten nasıl anlarız? Boyutundan belli. Zaten saksı ve çiçek boyutundan belli. Artık kökleri dışarı vuruyor. Saksısının altından çıkıyor. Şuradan göründüğü üzere. Evet. Kauçuk ağacı dediğim gibi zaten devrilmek üzere. Çünkü çiçek artık ağır geliyor ve saksı, toprak onu taşımıyor. Kauçuk ağacı olarak bildiğimiz bu kauçuk bitkisi de deniliyor. Ağacımsı bir tür olduğu için sudan hoşlanmıyor kesinlikle. Toprağa sadece kurudukça sulama yapılmalı. Yani toprağa nemli dahi kalmamalı. Bol ışık, filtrelenmiş güneşten hoşlanıyor. Ne kadar ışık ve güneş alırsa o kadar güzel ve gösterişli alacalı yaprakları oluyor. Bu devrilecek. İnşallah devrilmeden güzelce saksı değişimini yaparım. Ayrıca yaprakları hiçbir zaman için tozlu kalmamalı. Eğer silemiyorsanız da fısfıs yapabilirsiniz. Fısfıstan, nemden hoşlanıyor bitkiler.
Bu şekilde yapraklarını nemlendirebilirsiniz. Güneş varken asla bu işlemi yapmayın. Ben bu işlemi sadece sizlere göstermek ve anlatmak için yaptım. Fıs fıs yapabilirsiniz. Ben her gün bitkilerimi fıs fıslıyorum, nemlendiriyorum. Bundan hoşlanıyorlar. Ayrıca yapraklarını güzel bir bez ile haftada bir kez yapraklarının tozunu almamız gerekiyor. Islak, hafif nemli bir bezle böyle bu şekilde yapraklarının tozunu alıyorum. Bunu neden yapıyorum? Biriken tozlar, bitkimizin yapraklarında oluşan tozlar bitkimizin hava almasını engelleyerek bitkimizin rahat nefes alıp vermesini engelliyor. O yüzden önlü arkalı güzelce silmenizi tavsiye ederim. Eğer yeni bir aldığınız bitki de varsa seradan, çiçekçilerden veya marketlerden mutlaka önce bir karantinaya almanızı tavsiye ederim. Ondan sonra güzelce yapraklarını yıkamanızı, önlü arkalı veya silmenizi tavsiye ederim. Çünkü böcek olabilir, başka diğer bitkilerinize geçecek hastalığı olabilir. Onun için belli bir süre karantinaya alırsanız bitkinizi kontrol altına alırsınız ve böylelikle istenmeyen diğer bulaşıcı hastalık veya böcekleri de diğer bitkilerinize taşımamış olursunuz. Evet, nemden hoşlanıyor. Bunu belirttim. Güneşten hoşlanıyor. Saksı değişimi yapacağız. Toprağı nasıl olmalı? Geçirgen, güzel torf ve perlit, vermikulit karışımından hoşlanır. Sulama yaptığınızda direkt suyu tutmayan, hemen drenaj deliklerinden güzelce süzülüp akan güzel havadar topraklardan hoşlanır bitkimiz. Evet, şimdi toprağını sulamasında toprağı kurudukça yapılacak. Bunlara değindim. Şimdi saksı değişimini yapacağım. Toprağımı hazırladım. Ve saksıdaki bitkimi gevşeterek zaten kendiliğinden çıkacağına inanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kökleri nasıl sıkışmış bir durumda. Biraz gevşeteceğim. Bu işlemi hızlı yapmam gerekiyor. Evet. Biraz daha toprağından azaltacağım.
Evet, ayrıca saksı değişimi yaptığımızda zaman zaman bu en alt yapraklarının sararıp kuruması normal. Yeni yaprak verirken eski yapraklarını mutlaka bunlar ölür. Sadece bir veya iki tane sararıp öldüğünde bilin ki endişe edecek bir durum yok. Ama ondan fazlası eğer solup kuruyorsa o zaman bilin ki bitkinizde bir sorun var. Ama dediğim gibi ayda bir iki yaprak dökmesi gayet normal. Endişe edecek bir durum olmuyor, yok. Evet. Çok fazla bastırmayacağım. Sadece boşlukları gidereceğim. Eğrilik var biraz. Şöyle toprakla eğriliğini gidermeye çalışacağım. Biraz daha şu kısım için alırsam. Evet. Şimdi saksı değişimi yaptığım için toprağı ıslaktı. Yeni sulama yapmıştım bitkim aslında. Saksıdan kolay çıkması için. O yüzden toprağı ıslak, çok yaş olduğu için sulama yapmayacağım. Daha sonra şu içindeki asıl kendi toprağı kuruyunca sulama yapacağım. Çünkü aşırı sulama sevmiyor bu bitki. Toprağı kurudukça sadece sulama yapacağım. Evet, kauçuk ağacımızın saksı değişimini gerçekleştirdik sağlıklı bir şekilde. Yine bu konu hakkında sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak bildirimleri açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Evet, hoşça kalın arkadaşlarım. Sağlıkla kalın.